Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber onuncu sınıfların karışımlar ünitesine ait ikinci bölüm çözeltilerin sınıflandırılmasını inceliyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımımıza başlayalım. Birinci başlığımızda çözeltilerin sınıflandırılması. Biz bu ifadeleri kendi içerisinde üçe ayırarak inceleyeceğiz. İletkenliğine göre, derişimine ve çözünürlüğüne göre sınıflandırma yapacağız. Bir önceki videomuzu izlediyseniz iletkenliğine göre sınıflandırmayı orada yapmıştık. O yüzden burada bir özet geçeceğiz. Ama ikinci ve üçüncü başlığımızı ise detaylı bir şekilde incelemiş olacağız. İsterseniz hemen iletkenliğine göre sınıflandırma işlemine başlayalım. Elektrik akımını ileten çözeltilere elektrolit çözeltiler diyoruz. Peki nasıl elektrolit oluyor derseniz sulu çözeltiye iyon atabilen, yani suya atıldığında iyonlaşabilen maddelere elektrolit, elektrik akımını ileten çözeltiler de diyebiliyoruz. Bununla ilgili karşımıza çıkan en bariz örnekler iyonik bağlı bileşiklerdir. Yani bir metal ve ametalden oluşan bu yapılarımız, hatta katyon ve anyon diye de ekleme yapabiliriz. Bu ifadelerimiz iyonik bağlı olduğu için suya atıldığında iyonlaşabilme özelliklerini gösterirler ve elektrik akımının da bu sayede iletmiş olurlar. Bunları tabii ki bulamayan öğrencilerimize her defasında olduğu gibi metallerle ametaller iyonik bağlı bileşik oluştururlar deriz. İmalı imalı konuşurlar diye de kodlamasını yaparız. Bunların içerisinden öğrencilerimiz metalleri bulmakta çok zorlanırlar. Şöyle gösterelim. Metalleri bulurken çok zorlanıyorlar arkadaşlar. O yüzden onlara kolaylık olsun diye biz deriz ki ametalleri ezberlerseniz işin içinden çok rahat çıkabilirsiniz. Çünkü onlar kısa bir kodlamayla gösteriliyor diye belirtiriz. Hemen yazalım. Job Hasan flor klorun burnunu ısırdı diye yazdığımız ifadelere bakarsak bunlarla beraber ametalleri ezberlemiş oluruz. Yani bir soruya baktığımızda bromun buradaki ifadesi ametalse K dediğimiz elementin, yani şurada gösterilen ifadenin ametal olmadığını bildiğimiz için, yani o bir metal, dolayısıyla iyonik karakterde bir yapıdır diye kısaca göstermiş oluruz. Suya atıldığında da iyonik olarak çözündüğünden iyonlarına ayrılma, elektrik iletme özelliğine sahiplerdir diyebiliriz. Ama burada öğrenciler hemen şunu söylüyor. Hocam suda iyonlaşabildiği için iyonik bağlılar, kovalent karaktere geldiğimizde bunlar iyonlaşma özelliği göstermeyeceği için elektriği iletmezler diyorlar. Aman ha diyeyim, böyle bir hata yapmayın. Kovalent bağlı ifadelerin tamamı incelendiğinde bazılarının elektriği ilettiği, bazılarının iletmediği biliniyor. İyonik bağda böyle bir şey yok. İyonik bağlıların hepsi elektriği iletir. Yani katı formda değil. Buna dikkat edin. Katı formda değil. Suya atıldığında iyonlaşacağı için iyonik bağların hepsi iletir. Ama kovalent karakterde bu durum ikiye ayrılmış olarak gözüküyor. Peki bunlar nelerdir derseniz şöyle bir ifade karşımıza çıkıyor. İlk olarak yukarıda da belirtildiği gibi H C L, yani asitlere baktığınızda genel olarak kovalent karakter gösteriyorlar. Bu ifadeleri suya attığımızda da H artı C L eksi gösterdiği için bu ifademiz katyon ve anyon formunda oluştuğundan, yani elektrik akımını iletiyor diye gösterebiliyoruz. Kovalent bağlı olmasına rağmen iyonlaşma özelliği gösterdiğini söyleyebiliyoruz. Bunların içerisinde örnek verecek olursak karbondioksite baktığımızda asidik oksit özelliği gösterdiğini bir sonraki ünitede bahsedeceğiz. Dolayısıyla bunu suya attığımızda bu karbondioksit gazının karbonik aside dönüştüğünü söyleyeceğiz. Yani kolanın içinde bulunan namı diğer kola asidi, yani gazlı içeceklerin asidi dediğimiz karbonik asiti elde etmiş olacağız. Dolayısıyla bazı kovalent bağlı ifadelerin de suya atıldığında iyonlaşabildiğini, elektrik akımını iletebildiğini söylemiş olacağız. Yani ezberlerinizin arasına iyonik bağı direkt tik atarak işaretleyebilirsiniz, ezberleyebilirsiniz ama kovalent karakterleri de kendi içerisinde ayırmanız gerekiyor. Bu ifadeye dikkat edin. Çünkü aşağıda da belirttiğimiz gibi bazı kovalent bağlı ifadelerimiz var. Örneğin namı diğer C altı H on iki O altı glikoz diye gösterdiğimiz şeker ifademiz suya atıldığında moleküler olarak çözündüğü için, yani aşağıda da gözüktüğü üzere katıya atıyorsunuz, suda da aynı şekilde olduğundan, üstü artı eksi oluşturmadığından bu ifadelerimiz elektrik akımını iletmiyorlar. Bunlara örnek bir tane daha verebiliriz arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız başındaki yapısı C H'lı ifadeye O H grubu bağlanmış durumda. on ikinci sınıfa geçtiğiniz zaman bunlara alkol sınıfı olarak bahsedilecek ama şu an için müfredatta C iki H beş O H ve devamında C H üç O H dediğimiz metil alkol ve etil alkolü bilseniz size yeterli olacak. Onun yanına da bir tane şekeri eklediğinizde genel olarak bu tarz soruları çözebiliyorsunuz diyeceğim. Yani çok fazla kafanızı karıştırmaya gerek duymadan konunun ilerlemesini yapacağım. Bu noktaları yani arkadaşlarım ezberleyin. Onun dışında gelen ifadeleri de eğer konuya çok hakim değilseniz iyonik bağlı iyonlaşır derseniz hemen hemen çoğu soruyu çözebilirsiniz deyip derişimlerine göre çözeltileri sınıflandırmaya geçelim. İkinci ifademize baktığımızda seyreltik ve derişik olmak üzere ikiye ayıracağız. Öncelikle bu ifadenin bir karşılaştırma olduğunu, sonrasında bir nitel tanımlama olduğunu, kıyaslama olduğunu belirtiyor olacağız. Seyreltik ve derişik ifadelere baktığınız zaman size sorularda iki tane ayrı kap vermesi lazım. Yani bir şeyi seyreltik diyebilmeniz için günlük hayattan örnek verecek olursak bir öğrencinin boyu bir doksan örneğin verildiği zaman Türkiye standartlarına göre çok uzun öğrenci diyebiliriz. Ama Avrupa'da veya bir basketbol takımına girdiği zaman bir doksan onlar için çok az bir sayıdır. Yani bu uzunluk onlar için küçük kalacaktır. Bu ifademiz karşımıza bunların bir kıyaslama olayı, yani karşılaştırma sonucu ortaya çıkan kim kimden daha uzundur ya da bir yemekten bahsediyorsak kim kimden daha tatlıdır, daha tuzludur, ekşidir, acıdır gibi ifadeleri, hatta ve hatta ailelerin yaptığı ama bizim hiç tavsiye etmediğimiz bu öğrenci bundan daha çalışkandır, matematiği daha iyidir gibi ifadeler arkadaşlar kıyaslamayla ortaya çıkacaktır. Ama kimyada bunu diyemeyiz. Yani içerisine örneğin NaCl tuzunu attığımızda Aa bu çok tuzlu olmuş, bu daha tuzsuz olmuş gibi ifade diyemeyiz. Bazen içine asit atacağız veya baz atacağız. Peki bu noktaları nasıl kıyaslayacağız dediğimizde biz işte bunlar için bir tanım türeterek şunu söylüyoruz arkadaşlar. Seyreltik ve derişik diyoruz. Yanına koyduğumuz bir kaptan daha fazla eklediysek o kabın daha derişik olduğunu gösteriyoruz. Aşağıda örnek vermiş. yüz milim suyu almış, ikisinde de aynı kabı gösteriyor. Devamında sağ taraftakine bir gram şeker, sol taraftakine sıfır virgül bir gram şeker atmış. Dolayısıyla sağ taraftaki kap sol taraftaki kaba göre daha derişik olarak karşımıza çıkmış. Ama dediğim gibi bu bir kıyaslama olayıdır. Dolayısıyla kıyaslanacak maddeyi yanına koymanız lazım. O bir genel bir doğru değildir. Yanına koyduğunuz kap için bir geçerliliği vardır. Bazen olur ya, okullarda çok çalışkan öğrenci deriz ama bir denemeye girer, Türkiye genelinde hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla bunun gibi bir ifadedir. Okuluna göre çok çalışkandır. Yani orada bir kimyacı olsak derişik deriz işte bu noktada. Ama Türkiye geneline göre çok seyreltik, yani içerisinde çok az miktarda çözünen madde varlığından bahsedebiliriz diyeceğiz. Az önceki ifadeye geri dönecek olursak arkadaşlar, dikkat ediyorsanız birinci örneğimizde içerisine bir gram atılan çözeltinin derişik olduğunu gösteriyor ama yanına ondan daha çalışkan bir arkadaş geldiğinde onun yanında havası sönüyor ve daha seyreltik olarak bahsediyoruz. Dolayısıyla seyreltiklik ve derişiklik bir kıyaslama, karşılaştırma, yani nitel bir tanım olarak karşımıza çıkıyor. Aman ha diyeyim, aileleriniz bunu yapıyorsa yapmamaya özen göstersinler. Bu güzel bir tanım değildir. Öğrencileri ileriye değil tam aksine geriye götürüyordur arkadaşlar diyelim. Bunu yapan aileleriniz varsa da bu videonun bu noktalarını izletebilirsiniz deyip işlemlerimize devam edelim. Üçüncü başlıkta çözünürlüklerine göre sınıflandırma yapacağız. Normalde onuncu sınıflarda bu başlığı çok defa göremezsiniz. Yani görebileceğiniz yerleri söylersem sağlam soru bankalarında bu açıklamaları ve bunların sorularını görebilirsiniz ama normalde çözünürlüğüne göre sınıflandırma on birinci sınıf A Y T'yi içeren bir kapsamdır. Ama tabii ki bu kanalı Fen Lisesi öğrencileri de izlediği için onların müfredatında olduğundan onlar için ben bunların üzerinde duracağım ama Anadolu Lisesi öğrencilerinin çok fazla üzerinde duracağı bir konu değildir. Gerçi kolay bir ifadedir ama yine de üzerinde çok durmasak da yeterli olabilir deyip işlemlerimize başlayacağız. Çözünürlüklerine göre sınıflandırma yaptığınızda doymuş, doymamış ve aşırı doymuş ya da biz bunlara doygun, doymamış, yine aynı kelimeyi kullanacağız ama doymuşun yerine doygun ifadesini görebildiğimiz olacak. Bu noktada tanımına baktığımızda şöyle bir ifade söylüyor. Belirli koşullarda suda çözebileceği, dikkat edin arkadaşlar, maksimum miktarda madde çözmüş olan ifadeye doymuş yani doygun çözelti diyebilirsiniz. Buradaki ifadelerde dibinde katısı dahi olsa dengeye gelmiş olan çözeltiler bizim için doygundur diyeceğiz. Bu ifade seyreltik ve derişiklikten biraz farklıdır. Burada bir kriter vardır. Örneğin derslerde verdiğim örnek gibi bir öğrenci iki tane hamburger yediğinde doyuyorsa bir tane yerse aç kalmıştır. Ve biz bu ifadeyi de yukarıda olduğu gibi doymamış deriz. Ama bir öğrenci iki tane hamburgeri yediğinde eğer onun tıka basa doyma seviyesi iki ise artık doymuş, sınıra ulaşmış diyebiliriz.
Örnek verecek olursak yüz gram bizim suyumuzu aldığımız zaman yüz milim de düşünebilirsiniz. Oda koşullarında bu deneyi yaptığımızda yaklaşık olarak M E B'in ifadelerine göre otuz altı gram NaCl tuzu çözebiliyor arkadaşlar. Eğer siz bunun içerisine, bakın bu bir kriterdir. Kıyaslama olayı değildir. Az önceki ifadede kıyaslıyorduk ama burada bir kriterimiz var. Bize diyecek ki oda koşullarında yüz gram su otuz altı gram NaCl çözebiliyor. Eğer sen bundan düşük atarsan, örneğin yirmi sekiz gram atarsan bu çözelti daha doymamıştır. yirmi dokuz atarsan doymamıştır. otuz üç, otuz dört, otuz beş atarsan bu çözelti doymamıştır. Ama bu ifadeyi otuz altıyı attığın zaman artık kriterleri sağlamış, sen doymuş çözelti yani doygun çözelti olmuşsundur diyeceğiz. Peki hocam, öğrencinin en fazla karıştırdığı nokta burası. Aşırı doymuş nasıl olacak diyor bazen. Hatta örnek veriyor, o zaman otuz altı değil de hocam otuz yedi gram atarsa aşırı doymuş mu olacak? Hayır diyorum. Nasıl yani hocam, belli bir sıra mı var diyor. Mesela kırk gram atarsam aşırı doymuş mu olacak? Ona da hayır diyorum. Devamında diyor ki hocam çok fazla atalım, yani yüz gram falan atsak yine aşırı doymuş mu olacak? Ona da hayır diyorum. Aşırı doymuşluk böyle bir şey değildir arkadaşlar. Peki hocam aşağıda verdiğiniz örnekler nelerdir derseniz onunla ilgili şunu söylüyoruz. Aşağıda verdiğimiz örnekler yine doygun çözeltidir arkadaşlar. Örneğin otuz altı gramı çözebiliyorsa burada bir gram dibe doğru çöker. Eğer verdiğiniz ifadede kırk gram içerisine attıysanız bunda ise dört gram dibe çöker. Diğer ifadenizde ise altmış dört gramınız dibe çökecektir. Yani aşırı doymuş olmayacaktır. Biz bunlara deriz ki dipte katısı olan doygun çözelti sınıfında yer aldıracağız diyeceğiz. Peki hocam aşırı doymuş nedir derseniz, aşırı doymuş şöyle bir olaydır. Bunları belirli koşullarda sıcaklıklarıyla oynuyorlar. Örneğin suyun oda koşullarında NaCl tuzunu çözebilme kapasitesi otuz altı gram. Gidiyorlar bunun sıcaklığını yüz dereceye, yüz elli dereceye çıkardıklarında su kapasitesinin üstüne çıkıyor. Sıcaklıktan biraz genişlemeye çalışıyor ve örneğin elli gram tuz çözebiliyor. İşte normal kapasitesinin üzerine çıktığı için o ifadelerimiz aşırı doygun ya da aşırı doymuş olarak karşımıza çıkıyor. Bu çözeltilere çok dikkat etmemiz lazım. Aşırı doymuş çözeltiler ısıtılmış çözeltinin yavaş yavaş soğumasıyla da elde edilebilir. Ama bu noktaya dikkat etmemiz lazım. Bunları hızlıca soğutursanız bunları dibe çöktürebilirsiniz. Eski haline, yani doygun çözelti sınıfına geçirebilirsiniz. Aşırı doymuş çözeltiler bu noktada o yüzden kararsızdır. Beklediğinde dibe çökme olabilir. Eğer dibe çökerse artık aşırı doymuş değildir. Bu ifademiz arkadaşlar doymuş çözelti sınıfına geçecektir. Burada yani önemli bir dipnot olarak şundan bahsedebiliriz. Aşırı doymuş çözeltilerde dipte katı olmaz. Sıcaklık arttırıldığı için gereğinden fazlasını çözmüşlerdir. Ama sıcaklığın ani düşüşü veya çalkalama gibi olayların sonucunda kararsız oldukları için Birdenbire yavaş yavaş dibe çökmeler başlar. O noktadan sonra aşırı doymuş değil, doygun çözelti, dipte katısı olan ifadelerin ortaya çıktığını söyleyebiliriz diyeceğiz. Bununla ilgili basit bir grafik vermişler. Aynı yemek yeme üzerinden durduğumuz gibi bunu da anlatabiliriz arkadaşlar. Bize diyor ki şu mavi çizgiye baktığınızda, yani benim yeşille çizdiğimiz ifadeye baktığınızda eğer bir noktanız bunun üzerine denk geliyorsa doymuştur diyor. Şimdi ifadeye bakıyorum. A noktasına dikkat ediyorsanız çizginin üstüne geldi. B noktası da çizginin üstüne. Dolayısıyla yemek yeme sınırı olarak düşünürseniz bunlar doymuş çözeltilerin örnekleridir. Peki hocam dikkat ediyorsanız C çizginin altında kalmış. Yani çizgimiz şurada, bu ifade onun altında kaldığı için ne diyeceksin? Basit bir ifade. Daha doymadım hocam. Nasıl doyurabilirsin? Ya fazla tuz ekleyeceksin ya da sıcaklığını ona göre dengeleme işlemini yapacaksın. Mesela bu ifadeyi belki de soğutursan, çünkü sıcaklık buraya geldiğinde çizginin üstüne geleceği için doygun ifadelerini gösterebilirsin buradaki grafiğe göre. Peki hocam D noktasına geldiğinde ne dersin? O sınırı aşmış ya, artık aşırı doymuş çözelti olarak sınıflandırabilirsin. Yani basit bir olaydır arkadaşlar. Çizgideyseniz doymuşsunuz, çizginin altı doymamıştır, üstüne çıkarsınız da aşırı doymuştur. Yani bunun fen lisesi falan yok. Hocam orada çok zor şeyler mi anlatıyorlar? Tabii anlatıyorlar da bu noktalar öyle aşırı zor şeyler değil. Soru bankalarında da görürseniz bir tane işaretlersiniz deyip devam edelim. Sabit sıcaklıkta bir çözücüye çözebildiğinden fazla madde miktarı eklenirse maddenin bir kısmı çözünür, çözünmeyen kısım ise önemli bir noktadır, dibe çöker. Bu çözelti, dikkat edin arkadaşlar, aşırı doymuş çözelti değildir. Dipte katısı olan doymuş çözelti sınıfında geçecektir. Bununla ilgili ailelerinize hemen bir örnek göndereceğim. İsterseniz burayı da ailenize dinletebilirsiniz. Çünkü bazı ailelerimizde örneğin çay içerken içerisine çok fazla şeker atıyorlar. Ben bazen görüyorum, yakın çevremde de oluyordu. Onların hepsini çok zorla da olsa düzelttim ama bunların içerisine attıkları şekerleri dibinde şöyle net bir şekilde görüyorum. Neredeyse bir kaşık şeker var. Yani böyle karıştırıyor, karıştırıyor, karıştırıyor. Artık şeker çözünmüyor yani. Gerçi karıştırmayla çözünmez ama kimyayı çok fazla bilmedikleri için bu noktaları tabii ki onlara aktaramıyoruz. Yani çözünürlüğü etkilemez arkadaşlar. Karıştırmak bunu yapamaz yani. Sabaha kadar da karıştırsanız, bir senede karıştırsanız bir suyun bir kapasitesi vardır. Onun üzerine çıkamaz. İlle de çıkarmak istiyorsanız onu ısıtmanız gerekiyor. Yani aşağıda da örneğini verdiğimiz gibi şerbet, reçel, bal gibi ifadelere bakarsanız onlar aşırı doymuş çözeltilerdir. Yani kazan iyice bir ısınır. Siz şeker ekledikçe normalde dibe çökmesi gerekirken sizin verdiğiniz şekeri sıcaklığın etkisiyle daha fazla çözünür, daha daha tatlı, aşırı doymuş hale getirmiş olursunuz. Peki ailenize vereceğiniz örnek nedir derseniz şunu unutmayın. Örnek veriyorum, burada bu sayıyı sallayacağım. Örneğin yedi küp şekere eğer bir çay bardağınız doyabiliyorsa, doygunluk seviyesine ulaşıyorsa, yani kriterini sergiliyorsa, bunun üstüne arkadaşlar bir küp şeker daha atarsanız veya üstüne iki küp şeker, üç küp şeker, burada olduğu gibi on iki küp şeker dahi atarsanız çözebileceği eğer ifade yedi küp şekerse bunun üstüne attığınız hiçbir ifadeniz çayınıza tatlılık kazandırmayacaktır. Bu noktaya çok dikkat edelim.
Yani bir bardağın çözebileceği seviye neyse onun üstüne çıktığınız her noktada artık eklediğiniz şeker miktarı kadar tatlılığınız artmayacaktır arkadaşlar. Hatta tatlılığınız değişmeyecektir. Çünkü bir suyun kapasitesi bellidir. Örneğin yedi küp şekeri çözebiliyorsa üstüne ekleyeceğiniz hiçbir şekeri çözemez ve bunu her defasında söylerim. İster kabınızın içinde dibinde olsun, isterse de kabın dışında olsun, çözünmeyen şekerden bize fayda gelmez. Yani kabınızı tatlı yapmaz. O yüzden sizlerden ricam, ailelerinizde, akrabalarınızda böyle arkadaşlarımız, aile dostlarımız varsa, çözebileceğinin üstüne çıkıyorsa bari şekeri ziyan etmesinler. Bu devirde her şey çok pahalı arkadaşlar. Aman diyeyim, böyle fazla fazla parayı har vurup harman savurmasınlar. Çözebileceğini çözdüyse daha fazlasını çözemez. Dipte olan şekerden bize fayda gelmez diye buraları dikkatli bir şekilde dinletin. Çünkü dipte katısı olan ifade aşırı doymuş değildir. Yani daha tatlı olmayacak. Ne dedik? Doygun çözeltidir. Dipte katısı vardır. Ha içine koymuşsun, ha dışında bırakmışsın. Aynı anlama gelecektir diyeceğiz. Şimdi iki tane soru çözeceğim. Bu arada iki soru çok kolay gelebilir ama Ö S Y M'nin çıkmış sorularının takla atmış halleri arkadaşlar bunlar. Dolayısıyla Ö S Y M bu konudan soru sorarsa çok çok basit sorular soruyor diyelim. Hemen sorularımıza başlayalım. Yukarıda içerisinde yüzer gram su bulunan kaplara farklı miktarlarda tuz eklenerek karışımın tamamen çözünmesi sağlanıyor ve kaptaki ifadeler aşağıda diziliyor. Birinci kaptaki çözelti ikinci kaptakine göre daha seyrektir demiş. Hemen yukarıya baktım. yüz gram suyum olduğunu bana söylemişti. Devamında ise on gram tuz atmış. Buna on beş gram tuz atmış. Bu kap buna göre daha derişik. Bak yanındakine göre kıyaslıyorum. Eğer yanına bir kap koymasaydı kim kimden daha çalışkan, daha uzun, daha kısa bunu kıyaslayamazdım. Yanına bir kap koyduğu için bu ifadeye seyrek, diğerine derişik diyebiliyorum. Yani birinci kap ikiye göre daha seyrek gelecek. Devamında ise ikinci kaptaki çözeltinin elektrik iletkenliği daha fazladır. Bununla ilgili şuna çok dikkat etmeniz lazım. on beş gram tuz attığınız için ikinci kapta tabii ki elektrik iletkenliği daha fazladır. Ama soru bankalarında genelde şöyle bir ifade kullanıyor arkadaşlar. Sizi düşürmek istiyorlar. Çünkü bir öğrenci hangisine fazla atılırsa elektriği o daha fazla ileteceğini biliyor. Ama sizi şuradan vuruyorlar. Buraya tuz değil de örneğin şeker yazıyorlar. Alkol yazıyorlar ve sizi hiç beklemediğiniz yerden düşürüyorlar. Yani bu noktada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Tabii ki fazla attığınızda elektrik iletkenliği fazla olacaktır. Ama sizinle düzgünce savaşmıyorlar arkadaşlar. Gelip de burada hangisine fazla attığını değil de tuz yerine şeker koyuyorlar. Bir kere şeker elektriği iletmediği için ikisinde de elektrik iletkenliği olmaz diyoruz. Sonra da öğrenci diyor ki aa doğru, ben onu hiç dikkat etmedim ya. Ben yan tarafta fazla tuz gördüğüm için direkt şak diye işaretledim hocam diyor.
Aman diyeyim arkadaşlar, böyle hatalar yapmayın. Yukarıda tuz mu vermiş, şeker mi, alkol mü, ne kullanmış, bu noktalara çok dikkat edelim. Ama bizim için bu şık tuz kullandığından, daha fazla tuz kullandığından doğrudur diyebiliriz. Devam edelim. İkinci kapta moleküler çözünme gerçekleşmiştir. Bununla ilgili örnekleri yine de hatırlayalım. Eğer soruda sana C altı H on iki O altı veriyorsa ya da C iki H beş O H, biz buna etil alkol diyeceğiz. Ya da bunun bir küçük kardeşi C H üç O H yani metil alkol, kör eden alkol dediğimiz ifadeyi verirlerse bunlar moleküler olarak çözünüyor. Müfredatta genelde bunlar var. Bu ifadeler moleküler, yani elektrik akımını iletmez ama yukarıda tuz dediği için bütün tuzlar iyonik bağlı olduklarından biz bunların elektrik ilettiğini söyleyebiliriz. Yani bu ifademiz yanlış gelecek. Cevabımız bir iki C çıkmış olacak. İkinci sorumuza baktığımızda hocam bu tarz sorular çok basit gerçekten diyebilirsiniz. Ama inanmıyorum hocam diyen arkadaşlar için iki bin yirmi on dördüncü soruya bakabilir arkadaşlar. Aynı bu tarz bir soru sorulmuş. Hatta iki bin on dokuz yılına baktığımızda ise yine aynı şekilde derişikten seyreltiye doğru sıralama sorusu sorulmuş. Bu demek oluyor ki eşit ağırlıkçı arkadaşlara Ö S Y M kıyak yapmış diyeceğiz. Yani böyle basit bir soru çıkarsa da hemen işlemlerimizi yapacağız. Aşağıda farklı kütlelerde hazırlanmış şekerli su çözeltileri verilmiş. Bu çözeltileri derişikten seyreltiye doğru söyleyemedim ama sıralamasını yapınız demiş. Bunlarla ilgili en önemli kural nedir derseniz şiddetle tavsiyem sularının eşitlenmesidir. Yukarıdaki ifadeye baktığımda elli, on, yirmi dediği için bunların hepsinin ortak ifadesini yüz olarak düşünüyorum. Sen istediğin bir sayıyı eşitleyebilirsin ama ben kolayıma yüz geldiği için yüze eşitleyeceğim. Yani birinci ifadeyi iki ile çarptığımda yüz gram su olacak. Tabii ki bunların hepsinde yüz gram su ama devamında yanındaki üzerinden işlem yapacağım. iki ile çarptığım için on gram şeker. Yine baş kısmında yüz gram su var. Bu ifademi on ile çarpacağım. yirmi gram burada şeker var. Ve son olarak beş ile çarptığım için yüz gram su, on beş gram da bunda da şeker olmuş olacak. Peki derişik dersek hangisi daha tatlı? Hayır, kimyada daha tatlı olmaz. Derişik dediğimiz için iki numarayı seçmiş olacağız. Devamında üç numara ve son olarak bir numara gelecek. Cevabımız da böylelikle çok kolay bir soruda Bursa seçeneği işaretlenmiş olacak. Ve biz de böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olacağız. Bir sonraki kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.